Herkese merhaba arkadaşlar. PES by Çakır kanalına hoş geldiniz. Ben Mustafa Suat Çakır. Evet, uzun bir aradan sonra bir video ile beraberiz. Ee, bu videonun içeriği bana uzun zamandan beri sorulan e, taktiğime dair, nasıl bir taktik anlayışıyla oynadığıma dair gelen soruları cevaplamak üzerine olacak arkadaşlar. Ee, en son kullandığım taktikle şu an dünya sıralamasında beşinci sıradayım. Tabii ki bundan daha önceden de denediğimiz bir sürü taktik vardı ama sanırım bu en son tutan oldu. Şimdi şöyle bir şey var. Ben daha önceden de bu tarz şeyleri deneyeceğimi denedikten sonra, artık kendim de kanaat getirdikten sonra e, bu tarz bilgilendirici, eğitici, öğretici, artık adını ne derseniz e, video çekmeyi söylemiştim. Bence artık bunun vakti geldi. E, diğerlerinden çünkü istediğimiz verimi alamadık. Dizilişler olsun, taktikler olsun, birçok taktiği denedim. Tuna abim sağ olsun. E, kendi hesabını verdi. Onda kurulmuş bazı kadrolar vardı. Top çevirmeyi, e, top çevirmeyi ve uzun top kontrayı kendimde denemeden önce Tuna abimin hesabında denemiş, deneme imkanım olmuştu. Kendi hesabımın hızlı kontrayı denedim. Uzun top kontrayı vesaire. Ee, yine sağ olsun Mehmet abimiz bir ara hesabını vermişti. Onda da e, değişik taktikleri denedik. En son kendimce e, artık dedim bu benim için en doğru olanı diyebildiğim diziliş ve taktik oldu. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Yani her soruyu belki cevaplandıramayabilirim. Bunları bana e, yorum olarak yazarsanız, aklınıza takılan soru işaretleriniz olursa elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, bir de sizden ricam, içeriye başlamadan önce abone olup videoyu beğenmenizi isteyeceğim sizden. Ee, bu videoya da bir elli like gelirse bu tarz öğretici, eğitici, bilgilendirici videoları atmaya gayret göstereceğim. Daha çok atmaya gayret göstereceğim. elli hedefimiz olsun. Ortalama zaten yirmi beş otuzları görüyorduk yayınlarda falan vesaire. Ee, desteğinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Şimdi taktiğe geçecek olursak, taktik gördüğünüz gibi dört iki dört. Biraz fazla ofansif gibi gözüken bir taktik.
Bazı arkadaşlarımız, abilerimiz bu şekilde de yorumlamışlardı. Ama aslında çok dengeli hücumda ve savunmada. Gayet dengeli. Burada bazı kartları mecburen oynatmak durumunda kalıyorum. Çünkü oyuna çok fazla yatırım yapan biri değilim. O nedenle daha çok kadroda bulunan oyunculardan bir taktik yaratmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi öyle çok ahım şahım bir oyuncu yok. Bir tane epik var. Bir tane imzalı kart var. Onun dışında oyunun verdiği standart ve Player of the Week özel kartları bulunmakta. Şimdi öncelikle bu taktik birkaç tane aşamadan geçiyor. Bunlardan birisi bence kamera açısı. Biliyorum sizler mesela çok fazla sevmiyorsunuz. Attığım maç videolarında da yorumlarınızı görüyorum. Ee, kuş bakışı kamerada oynamak, evet, seyir zevki açısından her ne kadar çok fazla keyif vermese de, çok fazla oyun içinde olamasanız da biraz böyle stadyumda en üstte oturan bir taraftar gibi bir izlenim verdiğinin farkındayım. Ama sahayı çok iyi görebilme imkanı sağlıyor. Ee, bu nedenle imleçleri alma durumlarımız çok daha rahat olabiliyor. O nedenle ben tavsiye ediyorum. Bu kamera açısıyla oynayanı da çok fazla görmedim. Tuna abim oynuyor. Bana da o aşıladı. Sağ olsun. Onun da emeği bu arada çok büyüktür. PES yirmi birden beri tanışırız kendisiyle. Hatta yani kanalımızda birçok videomuz var. Çoğu taktiği de Tuna abimden esinlenerek geliştirme fırsatım da olmuştur. Ona da buradan bir kez daha teşekkür edeyim. Öncelikle kuş bakışında bunun çok daha fazla yarar sağladığını düşünüyorum. Yani biraz yadırgayabilirsiniz ama birkaç denemeden sonra alışacaksınız. İkinci olarak bu taktiğin defansında mutlaka üç tane stoper şart. Yani buraya bir sol bek daha koyma imkanımız yok arkadaşlar. Neden? Zaten dört iki dört oynuyoruz. Şu dört tane oyuncu sürekli ofansta. Bir de buradan bek açıldığı zaman orta sahayı şurada orkestra şefi veya tam orta saha bir kart koyduğumuzda ileri geri yaptığını düşünürsek arkada sadece şu üçlüyle Dost ve iki stoperle tutmaya çalışacağınızı unutmayın. O yüzden varsa elinizde, yoksa alabilirsiniz zaten. Bir sürü G P birikmiştir. Ee, Hernandez savunmacı bek kartı olması çok önemli. Bundan olanlar varsa mutlaka bunu koysun. Hernandez hızlı bir Bastoni, hızlı bir Rüdiger. Ee, Yani birebir bu oyuncularınız olabilir. Yani daha ileri de olabilir. Nestalar, Puyol'lar vesaire. Önemli olan oyuncunun diğer defanslara göre bir tık hızlı olması ve e, aynı derecede de biraz sert olması. Şimdi elimizde bizim en iyi bu iki stoper var. O yüzden ben bunları oynatıyorum. Tabii ki Nestalar, Puyol'lar vesaire olan hesaplara hayranız. Ama e, sizde varsa oynatın. Çünkü defansif farkındalığı ne kadar yüksekse bir stoperin benim için o derecede iyileşir. Nesta'nın da yanlış bilmiyorsam gördüğüm kadarıyla doksan dokuz doksan sekiz civarıydı defansif farkındalığı. Hırsızlanması da cabası. Şimdi e, dörtlü defans dedik ve bir tane de mutlaka bek olması gerekiyor. Yani burada hücumu dörtlü artı bir riskli diyeceksiniz biliyorum ama beşli bir hücum hattına çevirme imkanımız oluyor. Burada e, şu dizilişte de sağ göbek önemli. Çünkü bu oyuncu Alexander Arnold ileri çıktığında Scholes bir nebze burayı kapatacak. Veya varsa elinizde Kante, Barella tarzı oyuncular da olur. Çift yönlü olması bir tık daha iyi. Scholes'ta da pasların çok iyi olmasından ziyade Owen için açtım bu arada. Owen da gelmedi maalesef. O yönden yine şans yüzümüze gülmedi. Takımda bariz bir santrafor eksikliği olduğu için Messi oynatıyorum. Normalde Messi benim santrafor oyuncum değildir. Biraz mecburiyetten oynatıyorum açıkçası. Ee, Scholes biraz e, benim tam uymasa da ama çift yönlü diyebileceğim bir oyuncu. Orkestra şefi olması orta sahada boş alanları pasa gelme veya açık kapatma olarak daha iyi konum aldığını düşünüyorum. Varsa orkestra şefiniz mutlaka bir yedekte bir tane olsun. Diğer iki kartınız tam orta saha olabilir. Şöyle Kante ve Barella tarzı. Barella ve Kante tarzı oyuncular çok fazla ileriye geri yapar. Yani Scholes biraz daha ortada, orta sahayı korumaya çalışırken Barella ve Kante tarzı oyuncular çok fazla ileri geri yapar. Yani e, ileriye takım ileriye atağa çıktığında hiç beklemediğiniz bir anda sağ bekinizin yanında veya sağ açığınızın yanında Kante'yi veya Barella'yı görme ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü takımla beraber o da hücuma çıkıyor. Box to box oyuncu. O nedenle bir tane orkestra şefi şart. Şimdi bu taktik çok fazla ofansif diyorsanız eğer sizin için şöyle bir alternatif de söyleyebilirim. Şu oyuncuyu biraz şöyle geriye çekip göbek yapabilirsiniz.
Çok fark eder mi? Hücuma çıkma açısından fark edecektir. Bu oyuncunun geriye dönme açısından da fark edecektir. Benim bunu G F yapmamın sebebi bu oyuncunun çok fazla geriye gelip yorulmaması. Ben bunu göbek yaptığımda tabii Vieira'nın buralara kadar da gelecek. Atak yediğimizde. Yani yine gelmiyor mu? Maviyi aldığımızda vesaire gelecek. Geliyordur. Ama göbek yaptığınızda çok daha fazla stoperlere yaklaşacaktır. Açı kapatmaya çalışacaktır. Bu sefer hücumda e, bir kişi eksik olacaksınız. Ya bu tercih sizin. Burada G F veya göbek oynatabilirsiniz. Ya ikisinin ortası olsun diyorsanız O S de yapabilirsiniz. O S oyuncuları da çünkü ileri geri çok fazla yapar. Ee, kart olarak da yine size bir tavsiyem olacak arkadaşlar. Boşluk kollayan oyuncu da bir tane mutlaka koyun. Çünkü adeta bir fırsatçı golcü gibi araya çok güzel koşular yapıyorlar. Yaratıcı oyun kurucudan ziyade ben burada boşluk kollayan oyuncu oynatmayı tavsiye ediyorum. Messi zaten her kadronun yıldızı, olmazsa olmazı. Pardon. Şöyle kahvemden de bir yudum alayım. Yani şimdi biraz sohbet eşliğinde yapamıyoruz şu an bu taktik videosunu ama canlı yayında da canlı yayınlara da başlayacağım yakın zamanda. Ee, o süreçte de sizlerle interaktif bir şekilde taktikler üzerine konuşmalar yapmayı isterim arkadaşlar. Çünkü şöyle söyleyeyim, yani dünyada dünya sıralamasında beşinci ol-, beşinci olsak da benim de yapamadığım bir sürü şey var yani. Benim de sizlerden öğreneceğim şeyler var. Mutlaka var. Ben geçen gün Aytek abiyle, Çetiner abimle de mesela bunların konusu olmuştu. Ben hiç gocunmam. Hiçbir zaman ego yapmam. Ee, neyse öğrenmeye çalışırım. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışırım. Ee, o nedenle zaten yeni çıkmış bir oyun. Henüz daha geliştirilme aşamasında. Her güncellemede yeni bir şey geliyor. O nedenle bu tarz desteklere karşılıklı olarak ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Umarım da sizin için de faydalı, bilgilendirici bir video olur. Devam edecek olursak buradaki kartın öneminden bahsettim. Bir adet Mbappe'miz. Nasıl fulllediğime dair de birkaç soru geliyordu. Şöyle göstereyim size. Ee, gördüğünüz gibi hız hızlanma, öncelikle top sürme, ofansif farkındalık. E, şut gücü biraz düşük bu kartta ama yine de idare ediyoruz yani. Şimdi burada sağ tarafı bir koridor yapıyoruz zaten bu atak, bu taktikte. Şimdi sağ tarafta oynatacağımız oyuncu da O nedenle çok çok önem arz ediyor. Burada ben şöyle söyleyeyim size, özellikle sağ ayaklı oyuncu tercih ediyorum. Niye diyeceksiniz? Neden? Çünkü ben sağ ayaklı ve çift vuruş yapabilen oyuncu kullanıyorum. Çift vuruşu zaten hem sağına hem soluna oyuncunun hangi ayak olduğu fark etmeksizin iki tarafa da rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Sağdan içeriye girdiğinizde çift vuruş, pas, yerden orta veya arka direğe orta opsiyonlarınız sol ayaklı oyuncuya göre çok fazla. Burada sol ayaklı bir Messi oynatmak bence bu taktikte çok fazla elinizi kısıtlayan bir hamle olur. Yani Messi'nin burada overall olarak vesaire de konum olarak orijinal bir e, orijinal kartı da zaten oraya yönelik olduğunun ben de farkındayım. Ama sol ayaklı bir oyuncu olduğunda genelde sola çekip her zaman klasik bir çift vuruş, sola çift vuruş, ardından R iki plaseler artık çok fazla klişe. O nedenle ben burada sağ ayaklı aynı zamanda orta yapabilen oyuncu tercih ediyorum. Burada dediğim gibi kartlarda kesinlikle çift vuruş şart. Hatta şöyle söyleyeyim. Mümkünse orta sahanın ilerisinde şuradan itibaren bir, iki, üç, dört, beş oyuncuda da çift vuruş olmalı. Bence. Yani olursa çok iyi olur. Yani dört de kabul edilebilir mecburiyetten. Ama üç dört tanesi mutlaka sağ ayak kesinlikle olmalı. Şimdi burada fark edeceksiniz. E, Deulofeu bizde yani sevdiğim bir oyuncu ama sağ açıkta süper yedek olduğunu farkındayım. Yani biraz yine dediğim gibi mecburiyetten oynatıyorum. Burada e, sağ ayaklı bir Hegminson'ımız var yedek. Bu da gezici kanat. İkisi dönüşümlü oynuyor. Burada mesela bu oyuncunun e, sadece hızsızlanma olarak bakmıyorum ben. Farkındaysanız alçaktan pas ve yüksekten pası Deulofeu'nun seksen beş seksen yedi. Burada e, Hegminson biraz daha bitirici bir oyuncu olduğu için bunda öyle bir şey yok. Genellikle bunda gole yönelik veya biraz daha şöyle içeriye çekip oynatıyorum oynattığım zaman. Ama burada olması gereken alçaktan pas ve yüksekten pası ve yerine orta kartı olan bir oyuncu. Burada dış plase, hafif yüksekten pas, e, çift vuruş, yerine orta, aşırtma kontrolü. Yani sağdan içeriye girdiğinde çok fazla opsiyon sağlıyor. Yani Messi ile Messi ile bu adamın önüne saldığınızda yani buradaki gördüğünüz bütün özellikleri kullanma imkanınız var.
Yerin orta kartı özellikle önemli benim için çünkü maçlarımda fark etmişsinizdir eski maç videolarımda yerden ortayı ben severek kullanıyorum. Doğru zamanda doğru yere doğru barı doldurarak etkili ataklar gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi burada santrafor hattına gelecek olursak benim asıl iki tercihim iki tane fırsatçı golcü ve mümkünse iki tane çift vuruşlu oyuncu. Ee, normalde ben Mbappe'yi sağda oynatıyorum çünkü bunda da çift vuruş var. Ee, ve Mbappe'nin zayıf ayak yeteneği de yüksek gördüğünüz gibi. O yüzden sol ayağıyla da vurduğunda herhangi bir problem yaratmıyor. Yani burada sağda Mbappe'yi, solda da Rummenigge tarzı bir oyuncu olmasını isterim. Ama elimizde maalesef yok. O nedenle Mbappe'yi sola çekip Messi'yi sağ tarafa aldım. Ha, şöyle de yapabiliyorum bazen. De Paul düşüşte geldiğinde Messi'yi buraya çekip Messi'yi buraya çekip ee, buraya şöyle de oynayabiliyorum. Burada neden bu tarz bir tık daha ağır bir oyuncu tercih ediyorum? Çünkü e, bitiricilik benim nezdimde çok önemli. Ofansif farkındalık ve bitiricilik, bu oyuncuyla ceza sahasına girdiğinizde net bir pozisyon yaratabilirseniz vurduğunuz gol. Net yani. Bitiricilik doksan, ofansif farkındalık seksen sekiz, şut gücü seksen üç. Ortalamanın üstünde bir kart bence. Ee, bir de çok daha önemli olan, herkes bunu e, tasdiklemeyebilir. Ben tek pasa önem veriyorum. Bu tarafta oynayan ağır bir oyuncuda. Çift vuruşu yoksa tek pası mutlaka olmalı. Çünkü sol taraftan nadir ataklar yaptığınızda aniden sağa dönmeniz, boştaki oyuncuya atmanız gerekebiliyor. Santraforunuzda zaten hız yok. Zaten topu alıp gitme imkanınız yok. Döndüğünüzde veya ayağına gelecek ilk pası çok doğru bir şekilde vermesi önemli. Hem sağ, sağ santraforu hem de sağ açı veya arkadaki gizli forvete çok daha güzel, çok daha rahat paslar bırakabiliyor. Burada e, tam orta saha kartımız Vieira'mız var oyunun başında verdiği. Vieira tabii ki kartın içeriğine bakılmaksızın her türlü oynatılır. Elinizde ön libero, bu yoksa, Vieira yoksa ön libero kartı olan bir oyuncu tercih etmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Ön libero oyuncular çünkü çok fazla hücuma katılmaz. Yani biz burada e, geçmiş talim, talimatlara da geleceğiz. Yani ben burada Vieira'ya defansif vermemin sebebi tam orta saha kartı olması. Ben bunu defansif vermediğim zaman demin bahsettiğim Kante, Barella gibi Vieira'da orta sahanın neredeyse ilerisine kadar Açılabiliyor. Çok büyük sıkıntılar yaratabiliyor. Taktik genel anlamda bu şekilde. Yani burada yapacağınız doğru paslaşmalar, Scholes'un pozisyon alması, bir orkestra şefi diyelim. Orkestra şefinin pozisyon alması, sağ açık ve sağ bekinizin hücuma katılması, e, hücumcu bek veya orta uzmanı kartı olması çok çok önemli. Yani ben kartlara, yani oyuncum yoksa kartlarına göre bir diziliş kadro yapmaya çalışıyorum. Yani elimizdeki malzeme bunlar. Malzeme neyse ona göre bir yemek sunmaya çalışıyoruz. Yani sizde daha iyi oyuncular vardır, yoktur veya alta yazarsınız yorum olarak. Dersiniz elimde şunlar şunlar var. Ona göre de tartışırız, görüşlerimizi belirtiriz karşılıklı. Siz de umarım bulabilirsiniz. Yani burada mesela ben keyfimden Jonathan David'i oynatmıyorum mesela. Yani ben de isterim burada Rummenigge ile şu dönüşümde oynasın ama yapacak bir şey yok. Oyunda biraz da e, zoru da başarabilmek mühim diye düşünüyorum. Bazı kartlar, bazı hesaplar var. iki bin yedi yüz elli takım güçlerini gören. Yani ilk ondaki çoğu kişi de bu şekilde. Yani en düşük takım gücü bendedir büyük ihtimal. iki bin yedi yüz ellileri gören takım güçleri var. Yani Nesta'lara, Puyol'lara falan, yani şu oyuncuyla, şu oyuncuyla geçip gol atmanız pek mümkün değil arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim size. Ama ben bunu başarabildiğimde de ayrıca mutlu oluyorum. Onu da söyleyeyim. Yani bunu bu şekilde yapabilmek beni daha çok mutlu ediyor. Yani inşallah bir gün bin aboneye ulaşırsak desteklerinizle gelen gelirse eğer bağışlar vesaire sponsorlarımız olursa oyuna yatırım yapmayı düşünüyorum. Yani seyir zevkimizi beraber karşılıklı artırmaya yönelik hedefler gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Yani oyundan herhangi bir gelir veya idame, hayatını idame ettirmek üzerine değil de en azından bir bağış, bir sponsor vesaire durumlar olursa bunu aynı şekilde oyuna yatırmak, yayınlarımızın kalitesini yükseltmek amacıyla kullanmayı düşünüyorum. Bakalım o günler gelirse tekrar bu durumları konuşuruz. Ahmet abimizin de desteğini unutmayayım. O da sağ olsun ee, sponsor olmuştu. iki bin coins hediye etmişti takımımıza. Ona da buradan bir kez daha teşekkür ederim. Yani o coinslerle de biraz dedim biriktireyim falan dedim. Şu İngiltere'den bir Owen belki gelir diye. Yani Owen da Kartların arasında epiklerin en kötüsü. Yani Scholes aynı overall'dalar. Dedim Beckham Beckham hani big time zaten en sonlarda verir falan. Belki dedim Owen yakalarsak şu sol santrafora oyuncu düşünüyordum. Yani Mbappe sağda, Owen solda diye bir düşüncem vardı ama coinsleri de bu şekilde bitirmiş olduk. Şansımıza da Scholes geldi. Yani yapacak bir şey yok. Elimizdeki malzemelerle veya başka bir günlerde daha iyilerine diyelim. Kanayan yaramız yani. Burada Scholes değil Owen'da asıl isteğimiz ama yapacak bir şey yok. Şimdi gelişmiş talimatlara gelecek olursak dediğim gibi ileriyi dörtleme hatta beşleme ee, önemli benim için. Size fazla ofansif gelebilir. Kuş bakışı oynamamın sebebi de bu yüzden işte. Yani çok fazla zaten ileriye oyuncu gönderiyorum. Çok fazla atakta oyuncum oluyor. Arkayı da bir şekilde daha iyi tutmam gerekiyor. Kuş bakışı kamerayla da e, bu şekilde pas aralarını, imleç değiştirme olaylarını çok daha rahat yapabildiğimi düşünüyorum. Radardan kontrol etmek biraz daha zaman kaybı oluyor açıkçası. Şimdi burada defansifi Vieira'ya veriyoruz. Çünkü tam orta saha kartı. Ofansifi de orta uzun Arnold'umuza veriyoruz. Eğer aynı şeyi sol taraftan da dizebilirsiniz. Bu oyuncunuz elinizde vardır. İşte sol bekiniz vardır. Sağ bekiniz yoktur. Sol tarafta Robertson, sol tarafta bir sol ayaklı Sané tarzı oyuncularla da aynı taktiği soldan da dizebilirsiniz. E, kontra hedeflerimizde dayanıklılığı düşük olduğu için şöyle eski haline getireyim de kafa karışıklığı olmasın. E, dayanıklılığı çok düşük olduğu için Messi'ye, çünkü Messi'nin oyunda kalma süresinin uzaması gerek. Yani duruma göre de işte De Paul kötü gelip Messi'yi buraya çekersem de Mbappe'ye veriyorum. Bir de sağ açıktaki oyuncuya veriyorum. Bazen de sol santrafora veriyorum. Burada tercih sizin. Zaten bu oyuncu kartı geriye gelen forvet olması bir tık dezavantaj. Çok fazla bu taraflarda gezinmek yerine biraz daha böyle geriye pasa geliyor. Ondan sonra koşuya başlıyor ama ya sağ açıkta ya da sol santraforda kullanabilirsiniz. Ben sağ açıkta kullanıyorum. Oyunu aç, oyunu açma açısından da sıkıştığı zaman orayı görmek, orada bir oyuncunun olduğunu bilmek mutlu ediyor. Siz de bunu yapabilirsiniz. Yani dayanıklılığı düşük olan, oyundan çok kalması gereken santraforunuza ve sağ taraftaki veya ikinci alternatifimiz sol santrafor olmalı diye düşünüyorum. Taktik genel anlamda bu şekildeydi. Başka anlatmadığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Dizilişimiz bahsettik. Oyuncu kart profillerinden bahsettik.
Gördüğünüz gibi bir boşluk kollayan oyuncu yedeğimiz daha burada var. Sağ açık yedeğimiz var. Dünya Kupası'ndan dolayı bütün kartlar C olduğu için mecburen her mevki ikişer üçer yedeklememiz gerekiyor. Taktiğim bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir istatistikleri de göstereyim. yüzde doksan bir. Son zamanlarda bir tık düştü. Bakalım şöyle. Bu arada yakın zamanda şu an birinci olan Kabtenhimaa da maçımızı atacağım. Burada e, aynı sıradayız şu oyuncuyla. Demek ki onun galibiyet oranı benden de yüksek. O nedenle bir doksan üç doksan dört belki daha da fazlası ki bizim üstümüzde yer alıyor. Yani şu an durumlar bu şekilde. Yaklaşık bir elli altmış maçlık saymadığım için tam net bir rakam söyleyemiyorum ama elimde ekran görüntüsü vardı. Ee, yaklaşık bir altmışa yakın maç seri yaptığım oldu bu taktikle. Yani beraberliklerle, mağlubiyetlerle sonradan tabii ki bozuldu o giderek. Durum bu şekilde. Ee, aklınıza takılan sorular varsa sizden sorularınızı da yorum olarak bekliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Dediğim gibi sizden ricam elli like rekorunu kıralım bu videoda. Bu tarz geliştirici içeriklerin gelmesini istiyorsanız da yorum olarak da belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Umarım faydalı olur. Sonuç aldıktan sonra da alırsanız eğer bunu da paylaşırsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.